Yani yeni sezonun ilk maçını oynamak için Düzce'ye geldik. Bizim için lige iyi başlamak çok önemli. Elimizden gelen en iyi şekilde oynayıp bir galibiyetle lige başlamak istiyoruz. Umarım yarın iyi bir oyun sergileriz ve sezona güzel bir galibiyetle başlarız.
What do you think about our first game and our preparation about this game?
I'm excited.
Çok heyecanlıyım.
It's our first real game, regular season game. So we're finally getting started. The season,
Sezonumuzun ilk açılış maçına çıkmak üzereyiz.
starting the season off right, hopefully with a win tomorrow.
Yarın kazanarak başlamak istiyoruz.
Thanks.
Merhaba, yarın Düzce ile beraber sezonun ilk maçını oynayacağız. Galibiyetle başlamayı hedefliyoruz ve böyle olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.